Herkese merhaba. Ee, ben sabah bir beste yapmıştım, yayınlayamadım. Şimdi paylaşıyorum. Meleklerin yolculuğu başlarmış denizde, sabahın en tatlı, en güzel vaktinde. Duyarsınız seslerini bir o yana, bir bu yana, görürsünüz yüzlerini, kanatları uçuşa uçuşa. Geldim derler, gördüm derler, sevdim derler, onlar bizleri denerler. Geldim derler, gördüm derler, sevdim derler, onlar bizleri dinlerler. Biz bilmeyiz nerelerden, okyanuslar ötesinden. Biz bilmeyiz nerelerden, okyanuslar ötesinden. Gelip giden melekler dileklerinizi bilirler. Gelip giden melekler dileklerinizi bilirler. Duyarsınız seslerini bir o yana bir bu yana. Görürsünüz yüzlerini, kanatları uçuşa uçuşa.